Cüneyd-i Bağdadi. Bağdat'ın hareketli çarşılarında ilim halkalarının yükseldiği, zenginlik ile maneviyatın iç içe geçtiği bir dönemde dünyaya geldi Cüneyd. Daha küçük yaşlarından itibaren farklı bir derinlik taşıdığı söylenirdi. Çocukken bile gözleri dünyaya değil sanki görünmeyen başka bir aleme bakıyordu. Henüz gençliğe adım atar atmaz amcası Seri Es-Sakati'nin sohbetlerine katıldı. Seri, dönemin büyük sufilerindendi. Cüneyd, onun dizinin dibinde oturur, kelimelerden çok, halinden ders alırdı. İnsanların gönlünü doyurmanın midenin tokluğundan çok daha değerli olduğunu orada öğrendi. Bir gün hocası ona dedi ki, "Ey Cüneyd, ilim yalnızca kitaplarda değildir. İlim kalpte açan bir sırdır. Eğer gönül saf değilse o sır asla görünmez." Bu söz genç Cüneyd'in kalbine kazındı. Zamanla Bağdat'ta büyük bir fıkıh ve kelam alimi olarak da tanındı. Halk onun fetvalarına başvurur, alimler onun sözlerini dikkatle dinlerdi. Ama o, dünyalık şöhretten uzak durur, benim işim gönüllerle derdi. Bir rivayete göre bir gün ona sordular. Tasavvuf nedir? Cüneyd başını eğdi, biraz düşündü ve şu meşhur sözü söyledi. Tasavvuf, Allah'ın seni senden alıp kendine vermesidir. Onun sohbetinde bulunanlar hem ilmi bir berraklık hem de kalbi bir huzur hissederdi. Kimileri gözyaşlarıyla, kimileri gülümsemeyle oradan ayrılırdı. Cüneyd, aşırılıklardan uzak, dengeli bir yol izledi. Ne yalnızca kuru bir ilme saplandı, ne de yalnızca duygulara teslim oldu. Hep derdi ki, bizim yolumuz kitap ve sünnetten ayrı değildir. Kim bu yoldan saparsa hakikati bulamaz. Ömrünü Bağdat'ta geçirdi. Orada talebeler yetiştirdi, gönülleri diriltti. Vefat ettiğinde dokuz yüz on yılında geriye büyük kitaplar değil ama gönüllerde derin izler bıraktı. Bugün hala adı anıldığında insanlar onu Sufilerin piri, serdarı diye hatırlar. Çünkü o, tasavvuf yolunda hem aklın hem kalbin birlikte yürüyebileceğini gösteren büyük bir rehberdi.